Xbox Game Pass'ta tonlarca oyun var. Ben de zam sonrası verdiğiniz paranın hakkını alabilmeniz için mutlaka oynamanız gereken oyunları bir listede topladım. Hadi birlikte bakalım. Videoya geçmeden önce abone olursan çok sevinirim. İlk olarak Battlefield serisi var. Her ne kadar günümüzde multiplayer tarafa kaymış olsa da Battlefield'da bir zamanlar Call of Duty gibi single player hikayeli bir oyun sunuyordu. Bu oyunlar da aynı şekilde Call of Duty'deki kadar olmasa da istenen askeri ve sinematik aksiyonu veriyor. Eğer şöyle bir Battlefield serisini baştan sona oynayayım, bana daha farklı bir askeri aksiyon gerekiyor diyorsan mutlaka bu oyunlara bak. Mass Effect Legendary Edition içerisinde üç adet süper Mass Effect oyununu içeriyor. Yakınlarda seri oynadım. Kesinlikle üç oyunun üçü de hiçbir şekilde eskimemiş. Ben modern zamanda oynayan biri olarak koltuğa kilitlendim ve üç oyunu da arda arda oynadım. Eğer kendini bir uzay R P G'sinin içerisinde bulmak istiyorsan ve uzay maceralarını çok seviyorsan Mass Effect Legendary Edition'ı mutlaka oyna. Evil Within oyun serisi mükemmel bir korku oyunu. Özellikle Silent Hill furyasından gelen bir korku oyunu. Oyunda sen bir hastaneyi araştırmaya gönderilen bir dedektifsin. Hastaneye girdikten sonra işler çığırından çıkıyor. İlginç olaylar olmaya başlıyor. Bu anlamda oyun çok gerici ve ürkütücü ve korkutucu. Eğer gerilim seviyorum diyorsan bu oyunları oynayabilirsin. Mount and Blade Bannerlord ilk oyununu yıllarca oynadık. Bu da ikincisi. Muazzam bir ortaçağ simülasyon oyunu. Orta çağda istediğin gibi bir derebey oluyorsun, istediğin yeri kuşatıyorsun ve kendini ortaçağ politikasının içerisinde buluyorsun. Eğer strateji seviyorsan ve böyle derebeyliğim olsun azıcık lordluk yapayım diyorsan mutlaka bu oyunu oyna. Evil West, bu oyunun tabir edilişi şu: Western bir God of War diye tabir ediliyor. Uzun zamandır bu kadar çok konuşulan bir hack and slash gelmemişti. Genellikle Devil May Cry, Bayonetta ve God of War arasında gidip geliyordu. Ama Evil West hack and slash serisine yeni bir soluk getiriyor. Eğer oynayacak yeni bir hack and slash arıyorsan Evil West'e mutlaka göz at. Spiritfarer, oyunda sen ölen ruhları öteki tarafa geçiren kayıkçısın ve onları kendi geminde ağırlıyorsun. Oyun ilerledikçe gemini aldığın resource'lara göre geliştiriyorsun. Bir yandan gemini geliştiriyorsun, bir yandan da o gemini aldığın kişilerin ölmeden önceki hayatlarını kim olduklarını keşfediyorsun. Çok tatlı ve huzurlu bir oyun. Eğer kafamı çok yormayayım, biraz kafamı dinlendireyim diyorsan bu oyunu kaçırma. F C yirmi beş futbol oyunlarına düşkünsen veyahut arada sırada şöyle arkadaşımla birkaç maç atayım diyorsan Game Pass'te oynayabilirsin. It Takes Two bence co-op olarak en iyi oyunlardan biri. Eşle, dostla, sevgiliyle eğlenerek oynayabileceğin bir oyun. Oyunda muhabbet şu: iki kişi oynuyorsun, iki kavgalı karı kocayı oynuyorsun, sihirli bir maceraya çıkıyorsun ve bu macerada her bölümde yepyeni bir mekanikle beraber puzzle çözüyorsun, platform yapıyorsun. Öte yandan hikayesi de çok tatlı. Eğer eşimle, dostumla oynayacak oyun arıyorum, bana ne önerirsin dersen It Takes Two'yu kesinlikle oynamalısın. Control, oyunda sen sürekli anomalilerle ve paranormal aktivitelerle mücadele ediyorsun. Sağda soldaki gariplikleri sürekli çözmeye çalışıyorsun ve bunu çok muazzam bir aksiyon ile beraber yapıyorsun. Eğer hem hikayede ilerleyeyim hem de aksiyonu güzel bir şey ver diyorsan mutlaka Control'e bak derim. Modern Tomb Raider serisi şöyle diyebilirim. Görselliği yerinde, hikayesi yerinde, aksiyonu yerinde ve her birinde kendini farklı bir gizemin içerisinde buluyorsun ve onu çözmeye çalışıyorsun. Oynanış genel olarak platformlardan ve ufak tefek kombatlardan oluşuyor. Açıkçası ben bu serinin en çok bana hissettirdiği atmosferi çok sevmiştim. Eğer Indiana Jones izlemekten sıkıldım, ben artık Indiana Jones olmak istiyorum diyorsanız Tomb Raider zaten Indiana Jones'un oyunlaştırılmış hali, mutlaka oynayın derim. Dishonored serisi, oyunlar sana açık bir dünya veriyor ve diyor ki öldürmen gereken kişiye istediğin şekilde git. Oyun bu özgürlüğü çok güzel bir şekilde veriyor. Oyunda istediğin şekilde ya saklanarak ya da bam güm gidebilirsin. Bu anlamda oynayış çeşitliliği çok fazla. Nasıl oynadığına bağlı olarak da sonunda hikayeyi değiştiriyorsun ve bence bu muazzam bir özellik. Eğer gizlilik oyunu arıyorsan ve güzel de bir hikaye tatmak istiyorsan bir yandan Dishonored serisini kesinlikle öneririm. Fallout üç ve dört iki oyunda çok efsane bir R P G oyunu. Özellikle post apokaliptik dünyada geçen bir R P G oyunu arıyorsan iki oyunda tam senlik. Üçüncü oyun biraz eski gelebilir ama içeride hikayesiyle ve side questleriyle oynanması gereken bir oyun. Fallout dört ise daha yeni, daha modern grafikler olduğundan daha iç açıcı bir Fallout oyunu. Eğer bu tarz R P G'leri seviyorsan mutlaka bu iki oyuna da bak derim. Expedition otuz üç bu oyun yılın oyunu olacak ve bu yıl oynadığım en iyi oyun. Oyunda hikaye desen var, görsel desen var, combat desen muazzam. Oyunda sen ekibinle beraber bir maceraya çıkıyorsun ve bu çıktığın macerada insanların ölümünü getiren şeye karşı mücadele ediyorsun. Mutlaka bu sene bu oyunu oynamadıysanız ve Game Pass'iniz varsa bu oyunu hemen oynamaya başlayın. Inside ve Limbo ikisi de efsane platform puzzle oyunları. İki oyunda da bir yerden bir yere giderken çeşitli yerlerde platform yapıyorsun ve çeşitli yerlerde puzzle çözüyorsun. İkisinde de puzzle çözmeyi çok zekice ve atmosfere yedirerek yapmışlar. Bu anlamda çok fazla ön plana çıkan iki oyun bu da. Eğer bu tarz efsane platform puzzle oyunu arıyorsan bu iki oyunu da mutlaka öneririm. Celeste yakın zamanda oynadığım en iyi platform oyunlarından biri. Özellikle modern zamanlarda çıkan en iyi platform oyunlarından biri olduğunu söyleyebilirim. Celeste'in hikayesi de kendi yas süreciyle mücadele eden birinin hikayesi. Bu tarz duygusal oyunları seviyorsanız, bir de üstüne platform oyunlarını seviyorsanız mutlaka Celeste'e bakın. Az kişinin gamepad'ini kırdırmamıştır. Resident Evil iki ve üç Remake. Özellikle bu iki oyunda da ortaya konulan hikaye ile oynanışın çok güzel bir dengesini yaratmışlar. üçte daha çok sinematik varken ikide birazcık daha oynanış ve bulmacaları çözme, sağa sola gitme, gerilimi daha çok hissettirmişler. Eğer Resident Evil serisine başlamak istiyorsan ve nereden başlayacağını bilmiyorsan bu iki oyunla seriye çok güzel başlayabilirsin. Balatro oyun aslında kart oyunlarının roguelike'laştırılmış hali ve yaptığın kombinasyonlarla birlikte sürekli bir sonraki tura geçmeye çalışıyorsun. Gerçekten kart oyunlarına ilgili insanlara duyururum. Ben kart oyunlarına ilgili bir insan olmayarak bu oyunun bağımlısı oldum ve sonrasında bitirdim. Muazzam bir oyun, kesinlikle bir deneyin derim. Indiana Jones and Great Circle, Wolfenstein serisiyle tanıdığımız Machine Games'in en yeni oyunu. Sinematiğiyle hem de aksiyonuyla yine Wolfenstein kalitesinde bir oyun ortaya sunmuş Machine Games. Hazır Wolfenstein'i bekliyorsanız ve Indiana Jones'u seviyorsanız mutlaka bu oyuna bir bakın. Ori and the Blind Forest. Bu oyunda sen tavşan benzeri bir karaktersin. Yok olmakta olan bir ormanı kurtarıyorsun. Bu ormanın her bir köşesine gidiyorsun. Bu seride özellikle etrafta dolaşması ve yeni yerler keşfetmesi çok eğlenceli. Eğer iç ısıtan bir hikaye ve eğlenceli bir combat istiyorsan bu oyunu oynamalısın. Hades yine etrafı sallayan bir roguelike oyunu. Oyunda sen Yunan mitolojisinin değiştirilmiş hikayesi içerisinde özgürlüğe sahip bir oynanışla beraber düşmanlarla dövüşüyorsun. Her turda yaptığın kombinasyonlarla birlikte oynanışın çok fazla çeşitleniyor. Sırf bunun için bile oynanabilir bir oyun bu. Mutlaka bir bakın derim. Outer Worlds serisi, Fallout New Vegas yapan Obsidian Entertainment'tan gelen yeni bilim kurgu R P G serisi. Oyun genel olarak çok komedik bir tona sahip. Eğlenceli diyalogları var ve eğlenceli karakterler var. Dövüş sistemi ortalama olsa da hazır ikincisi yeni çıkmışken bir de New Vegas hissiyatını veriyorken kesinlikle bir denenmeli. Superhot, bu oyunda sen hareket ettikçe zaman akıyor ve hareket etmedikçe zaman duruyor. Sen de elindeki silahlarla tasarlayarak, düşünerek, hareket ederek etrafındaki düşmanları öldürmeye çalışıyorsun. Sen hareket ettikçe onlar da hareket ediyor. Eğer saf aksiyonun içerisinde azıcık da düşüneyim, strateji yapayım diyorsan bu oyuna bir bak derim. Titanfall iki F P S konusunda bence en fazla çeşitlilik içeren F P S oyunlarından biri. Her bir level'ında farklı bir mekanikle beraber oynuyorsun. Tam bir kompakt aksiyon paketi. Eğer bu tarz kısa sürede bitecek, aksiyon dozajı yüksek bir oyun arıyorsan mutlaka bu oyunu dene derim. Tunic. Oyunda sen nerede olduğunu anlamadan uyanan bir tilkisin. Etraftaki her şey yabancı ve senin dilinde değil. Amacın etraftan bulduğun kağıtlarla beraber hem bu oyunu anlamak hem de oyundaki hikayeyi anlayıp ilerlemek. Legend of Zelda oyunlarını seviyorsan, keşif oyunlarını seviyorsan bu oyunu mutlaka oynamalısın. Modern Assassin's Creed serisi dört oyunun da burada olması muazzam bir şey. Ben özellikle aralarından en çok Odyssey'yi seviyorum. dördü de birbirinden güzel. Aralarındaki Mirage en yenisi. dördünü de kaçırmayın derim. Bir sonraki Crysis üçlemesi. Bu üç oyunda da sen üstün teknolojiye sahip bir giysiyle beraber uzaylılara karşı dövüşüyorsun. Çok güzel sinematiklere sahip. Özellikle New York şehrinin denizler altında kaldığı sahneyi unutamıyorum. Çok güzel anlar yaşatan bir oyun serisi. Mutlaka oynayın. Dead Cells efsane roguelike oyunlardan bir tanesi.
Bu piksel oyunda sen bir dungeon'a düşüyorsun. Bu dungeon'dan çıkış yolu arayarak farklı farklı bölgelere ilerliyorsun. Hades'le benzer bir yapıya sahip. Hades'teki gibi yol boyunca aldığın farklı silahlarla beraber farklı kombinasyonlar yapabiliyorsun. Açıkçası Dead Cells'in en güzel tarafının dövüş hissiyatı olduğunu söyleyebilirim. Çünkü oyunda aksiyon gerçekten güzel hissettiriyor. Bu tarz aksiyonu güzel hissettiren roguelike arıyorsan Dead Cells'i kesinlikle öneririm. Starfield, Bethesda'nın Fallout ve Skyrim'dan sonraki ilk yeni orijinal fikri ve en yeni oyunu. Bu oyunu tanımlamak gerekirse Skyrim ama uzayda diyebiliriz. Tıpkı Outer Worlds gibi uzayda bir maceraya atılıyorsun. Eğer yakın zamanda çıkmış bir R P G denemek istiyorsan ve uzayda bir maceraya atılmak istiyorsan Starfield'a mutlaka bak derim. Plague Tale Requiem, bir ablayla kardeşinin hikayesini görüyoruz. Orta çağda ortaya yayılan bir veba hastalığı ve bu veba hastalığının çaresi olması muhtemel bir küçük çocuk ve onu korumaya çalışan ablasını konu alıyor. Oynanış tarafında olmasa da hikaye tarafında çok güçlü bir oyun. Stardew Valley tam bir arkadaşla, eşle, dostla oynanacak, kafa dinlenecek ve çok sakin bir oyun. Oyun temel olarak aslında bir köy simülasyonu. Sana bir köyde bir ev miras kalıyor. Bu evin tarlası var. Tarlasına bakman gerekiyor. Bu mahalledeki insanlar var. İnsanlarla iyi anlaşman gerekiyor. Eğer arkadaşınızla ya da eşinizle bu tarz birlikte uzun bir süre boyunca oynayacağınız bir oyun arıyorsanız Stardew Valley dünyasına mutlaka bir girin derim. Sifu, Uzak Doğu dövüş filmlerinden çok büyük ilham almış bir oyun. Oyunda sen sürekli dövüşüyorsun ve oyun ham bir uzak doğu dövüş oyunu. En ilginç yanı şu, oyunda yenildiğinde tekrar baştan başlıyorsun ve baştan başladığında yaşın bir tık artmış oluyor. Yani oyunda öldükçe yaşlanıyorsun. Bu tarz oyunlara ilgin varsa bu oyunu mutlaka oynamalısın. Dead Space serisi, bu oyun serisinde sen sıradan bir mühendissin ama bir çağrı alıyorsunuz, terk edilmiş bir uzay istasyonuna gidiyorsunuz ve o andan itibaren tamamen hayatın değişiyor. Kendini bir anda gerilimli bir uzay macerası içerisinde buluyorsun. Gerilim anlamında hala üstüne çıkan başka bir oyun oynamadım. Eğer uzayda geçen korku ve gerilimli bir oyun arıyorsan bu seriye mutlaka başla. Superliminal, bu oyunda sen farklı ve yaratıcı çözümler bularak odadan odaya ilerliyorsun. Bu oyunun en ilginç yanı perspektif ve görselliği çok zekice kullanarak zekice çözümler buluyorsun. Eğer bu tarz kafa yakan, görsel odaklı bir bulmaca oyunu arıyorsan mutlaka bu oyunu dene derim. Bir sonraki Unravel serisi, özellikle ikincisi. Çünkü ikincisi tam bir eşle dostla oynamalık bir platform puzzle oyunu. Unravel serisinin öne çıkan kısmı bizim ana karakter bir ipe bağlı ve bütün bölüm boyunca o ipi kullanarak bölümdeki çeşitli engelleri geçiyorsun ve bunu çok yaratıcı şekillerde yapıyorsun. İki oyunda mutlaka deneyin derim. The Alters, oyunda sen kendinin farklı alternatif versiyonlarını yönetiyorsun. Oyun temelinde bir strateji ve base yaratma oyunu. Zamanla kendi farklı hallerini kullanarak yaşam alanını genişletiyorsun. Belli noktalarda seçimler yaparak kendinin farklı versiyonlarını oluşturuyorsun. Çok ilginç bir konsepte sahip. Eğer bu tarz kaynak yönetim oyunlarını seviyorsan, özellikle Frostpunk'ı çok severek oynadıysan bu oyuna mutlaka bak derim. Bir sonraki oyun Banishers Ghosts of New Eden. Bu oyunda geçen senelerde çıkan, oldukça da beğenilen bir oyun. Oyun bir aksiyon R P G oyunu. Oyunda sen New Eden adı verilen bir topluluğu araştırmaya giden bir hayalet avcısısın ve sonrasında hikaye ilerliyor. Eğer aksiyon R P G'de yeni bir tat arıyorsan mutlaka bu oyunu dene derim. Call of Duty Black Ops altı ve Call of Duty Modern Warfare iki. Bu iki Call of Duty oyununu söyledim çünkü şu an Game Pass'te olan diğer Call of Duty oyunları pek iyi değil açıkçası. Ama bu ikisi hikaye anlamında çok güzel sinematikler ve çok güzel aksiyonlar sunuyor. Eğer Call of Duty hayranıysan ve bu iki oyunu oynamadıysan mutlaka şu an oyna. Skyrim ve Oblivion ikisi de zamana karşı savaş ilan etmiş süper R P G oyunları. Özellikle Oblivion yakın zamanda yenilendi ve Game Pass'a geldi. Bence ikisi de kaçırılmaz. Özellikle Orta Çağ ve R P G dedin mi Skyrim zaten bambaşka bir şey ama Oblivion'da denemek istiyorsan yenilenmiş bir şekilde şu an var, deneyebilirsin. Hollow Knight serisi benim en sevdiğim bağımsız oyunlardan biri, hatta en sevdiğim bağımsız oyun olabilir. İçerisinde güzel olan her şey var. Oyun aslında bir Souls-like ve Metroidvania. Yani kendini böceklerle dolu bir şehirde buluyorsun. Elinde kılıcınla burayı keşfede keşfede ilerliyorsun ve genel olarak diğer düşmanlarla dövüşmesi çok eğlenceli. Özellikle serinin ikinci oyunu Silksong da bu sene çıktı ve o da gayet güzel ve serinin kalitesini çok ciddi anlamda arttırıyor. Bu iki oyunu da mutlaka oynayın. Far Cry serisi her ne kadar günümüzde biraz bozmuş olsa da bence bu serinin dört oyunu da hazır Game Pass'teyken oynamak gerekir. Doom Eternal ve özellikle Doom The Dark Ages ikisi de Doom'un en modern oyunları ve bence serinin hem oynanış olarak hem de görüntü olarak en güzel oyunları. Eğer aksiyon ve F P S seviyorsanız ve bu iki oyunu oynamadıysanız mutlaka şu an oynamaya başlayın. Neon White, bu oyunda sen parkuru olabildiğince en hızlı şekilde bitirmeye çalışıyorsun. Ama muhabbet şu: parkurda sürekli kartlar kazanıyorsun ve bu kartlar senin silahların oluyor. Ve bunları kullanarak canavarları öldürüyorsun ve bütün canavarları öldürüp hızlıca leveli bitirmeye çalışıyorsun. Konsept olarak çok ilginç bir oyun. Özellikle hızlı oynamayı seviyorsanız ve hızlı platform oyunu arıyorsanız bu oyunu kesinlikle oynayın, çok zevkli. Wolfenstein Modern serisi hepsi birbirinden çok güzel F P S oyunları ama özellikle Wolfenstein New Order ve Colossus'u ayrı geçerim. İkisi bana göre hala F P S tarihinde yapılmış en iyi F P S oyunları. Eğer F P S seviyorsan ve birazcık da Nazi öldürmek istiyorsan kesinlikle bu seriye başla. Star Wars serisi iki oyunda hem sinematik anlamında hem de Souls-like'ı kendi bünyesine entegre etmesi anlamında çok eğlenceli kombatlara sahip. Eğer Star Wars hayranıysanız ve Souls-like oyunları seviyorsanız bu iki oyuna da mutlaka bir bakın derim. G T A beş oyun dünyasının en çok oynanan oyunlarından biri. Hazır altıncısı da çıkacak. Daha hiç oynamadıysan mutlaka şu an oynamaya başla. Açık dünyayı tekrardan yazan bir oyun. High on Life, Rick and Morty'nin yaratıcılarından gelen eğlenceli bir oyun. Bu kadar ciddi oyunun arasında böyle eğlenceli bir oyun görmek çok güzel. Oyunda uzaylılar dünyayı ele geçirmeye çalışıyor ve biz de onlara karşı elimizde konuşan ve yaşayan silahlarla karşı koyuyoruz. Bu sırada Rick and Morty mizahını aratmayacak hikayeler yaşanıyor. Eğer bu tarz çıtır çerezlik kısa sürede bitecek bir oyun arıyorsan mutlaka High on Life'ı dene. Age of Empires serisi, serinin bütün oyunları Game Pass'ta var. Eğer seriyi daha oynamadıysan ve strateji seviyorsan kesinlikle bu oyun serisine başlaman gerekiyor. Bütün strateji oyunlarının kaynak yönetiminin temelini atmış oyun serisidir. Hi-Fi Rush çok kıyıda kalmış, çok eğlenceli bir oyun. Oyunda sen rockstar olmaya çalışan bir adamsın. Elindeki gitarla etrafındaki düşmanlarla dövüşüyorsun. Dövüşleri çok ilginç çünkü dövüşlerde ritmi kullanarak dövüşüyorsun. Baştan sona hikayesi çok eğlenceli. Eğer High on Life gibi böyle çıtır çerez, oturayım bir oturuşta bitireyim diye aradığın bir oyun varsa High on Life'a mutlaka bak derim. Mirror's Edge serisi, platform ve first person deyince bence akla ilk gelmesi gereken serilerden. Oyun distopik bir dünyada geçiyor ve sen bu dünyada binaların tepelerinden hoplayan, zıplayan, bilgi taşıyan bir koşucusun. Bir gün kız kardeşin bir cinayete karışıyor. İşin aslını öğrenmek için bir maceraya çıkıyorsun ve gerçeklerle karşılaşıyorsun. Hikayesi bir yana yağ gibi akan bir oynanış istiyorsanız bu oyuna mutlaka bakın. Road doksan altı. Bu oyunda sen otostop çeken birisin. Bir noktadan bir noktaya gitmeye çalışıyorsun. Otostop konusunda da kimin arabasına bineceğin sana kalmış. Bu oyunun en öne çıkan yanı her bir otostopta yaptığın seçim hikayenin geri kalanını etkiliyor. Böyle böyle bir zincir oluşturarak en sonunda farklı bir sona ulaşıyorsun diğer oyunculardan. Çok fazla varyasyon ve çok fazla sonucu var. Eğer seçimlerin harbiden fark yarattığı bir oyun arıyorsan mutlaka bu oyuna bir bak. Watch Dogs iki ve Watch Dogs Legion her ne kadar G T A'yı yerinden edecek denilip sonrasında G T A'yı yerinden kımıldatmayan bir seri olsa da bence hazır Game Pass'teyken o ümitle yapılmış bu iki oyun bence denenmeyi hak ediyor. Crash Bandicoot serisi özellikle platform konusunda çok keyifli bir seri. Hazır eski üç oyunu yenilenmiş, dördüncü oyunu da yakın zamanda süper grafiklerle çıkmışken bir de kafa rahatlatan ve hiçbir şeyi düşünmeyeceğin bir platform oyunu arıyorsan bu oyuna bakabilirsin. Dragon Age serisi Orta Çağ ve R P G denince bir yanda Skyrim gelir, öbür yanda da Dragon Age serisi gelir. Mass Effect'in yapımcısı BioWare'den gelen bir oyun. Ben has R P G arıyorum, güzel de bir hikayenin içerisinde kendimi kaybetmek istiyorum diyorsan bu oyunu mutlaka oynamalısın. Ve listedeki son oyun Hogwarts Legacy. Harry Potter evreninde geçen ve bizzat Hogwarts'ın içerisinde bir öğrenci olduğun bir oyun. Eğer Harry Potter seviyorsan ve bu büyü alemini gerçekten merak ediyorsan ve derinden incelemek istiyorsan bu oyunu kesinlikle kaçırma. Evet, liste bu şekilde. Umarım bu liste özellikle zamlardan sonra Game Pass'te kaliteli oyun aradığınızda yardımcı olur. Siz listeye hangi oyunları eklerdiniz? Yorumlarda bekliyorum. Eğer videoyu beğendiyseniz beğene basmayı ve abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. İyi oyunlar.